oho derin mavi denizdeyim. Başka bir yerde olmak istemiyorum. Merhaba sana Tessa. Merhaba Sophie. Merhaba Mia. <gülüyor> <gülüyor> oh, ne güzel bir korsan gemisi. Toplanın bakalım. Mürettebat. Hemen Kaptan Eydi. Pekala arkadaşlar. Korsan macerasına hazır mısınız? Hazırız. Rotayı belirleyip etrafta deniz canavarı var mı diye gözlerinizle taramaya başlayın. Ya da dinozor. Öğle yemeği hazır. Acıktınız mı? Evet. Beyaz evet. bozma lütfen. Ama siz de benim masalımı anlatmama izin vermediniz. Bu yemek sırasında araya kaynamana sebep olamaz. Ama ben çok acıkmış bir prensesim. Ve prensesler hep ilk sırada olur. Affedersin. Üzgünüm. Hey! O benimdi. Ay harika. Yani korkutucu bir deniz canavarı. O deniz canavarı değil. O bir ahtapot. Ahtapotlar en iyi korsan hayvanlarıdır. Teşekkür ederim. Kusura bakmayın. Affedersiniz. Arr, o da gemide kalabilir mi kaptan? Mürettebata hoş geldin ahtapot. Çok lezzetli. Sanırım öğle yemeğini unutsak iyi olur. Hızlanalım mürettebat. <gülüyor> <gülüyor> ne güzel manzara. İkinci kaptan gelsin. Ay, ay geldim kaptanım. Affedersin ama ikinci kaptan ben olmalıyım. İlk ben geldim. Ben olmalıyım, ben olmalıyım. İlk ben geldim. Affedersin. Evet.